Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Doktor Atilla Uslu ve bugün sizlere dünkü Apple etkinliğinden sonra yeni tanıtılan 4. nesil iPad Air ve 8. nesil iPad ile beraber Apple'ın genişleyen iPad serisini biraz kendi aralarındaki benzerlikler ve farklarla beraber anlatmak istiyorum. Ben uzun yıllardan beri iPad kullanıcısıyım. Özellikle şu an kullandığım iPad'im de zaten önümde. 2018 11 inç iPad Pro hala kullandığım temel iPad'im. Bunun dışında 2015 yılında çıkan 12.9 inçlik iPad Pro'm var ve normal Pro olmayan iPad'leri de deneme fırsatım ve kullanma fırsatım oldu. Bu yüzden iPad serisiyle ilgili kendi tecrübem de gerçekten fazla ve bunları sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü yeni tanıtılan iPad'lerle beraber şu an özellikle Apple Pencil desteği olan 4 tane iPad temel olarak gözümüze çarpıyor ve bunları seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği bazen tam olarak anlaşılmayabiliyor ya da yanlış tercihler yapılabiliyor. Çok gereksiz özellikleri sanki ihtiyacımız varmış gibi hissedebiliyoruz. Özellikle bunun önüne geçmek istiyorum ki daha fazla ya da gereğinden fazla para harcamayın. Zaten gayet pahalı olan ürünler bunlar. İhtiyacınız olmayan özellikler için boşuna para vermenize gerek olmayacak. Tablet almak isteyenlerin belki de aklına gelen ilk soru şu oluyor. iPad mi yoksa iPad olmayan Android tablet mi? Tablet piyasası cep telefonu piyasası gibi değil arkadaşlar. Çünkü cep telefonu piyasasında hani şunu söyleyebilirsiniz. Android de Apple kadar iyi, hatta bazı durumlarda daha iyi. Ama tablet dünyasında bu böyle değil. Şu an için böyle değil. Apple altın standart olarak kabul edilen üründür tablet dünyası. Çünkü çok uzun yıllardan beri oturmuş bir uygulama yelpazesi var ve yıllardan beri geliştiriciler de, uygulama geliştiricileri de hep iPad üzerine yoğunlaşmış durumdalar. Çünkü iPad dünyada en çok satılan açık ara tablettir. Burada ikinci sorulması gereken soru şu. Bir tabletten ne bekliyorum, beklentim ne? Tableti nasıl kullanacaksınız? Ve buna göre hangi tablet sizin işinizi görecek? Apple tanıtımlarını izlediğiniz zaman, etkinliklerini izlediğiniz zaman klasik olarak hep şu cümleleri duyacaksınız. Şimdiye kadar yaptığımız en iyi çip, şu kadar performans artışı, şöyle grafik işlemci performansı, işte Neural Engine koyduk, 10x yapısal yapay zekayı hızlandırdık, machine learning hızlandı falan falan. Yani bunlar çok kulağa hoş gelen şeyler. Neden daha hızlı olmasın, neden en iyisi olmasın gibi düşünebilirsiniz ama Bunlara gerçekten ihtiyacınız var mı? İşlemciye ne kadar ihtiyacınız var? Hangi işlemci sizin işinizi görecek ya da hangi grafik performans size yetecek olan performans? Yani iPad'i alıp sürekli oyun mu oynayacaksınız iPad'inizde? Grafik performansına bu kadar ihtiyacınız mı var? Ya da 4K kalitesinde bir video editleyecek misiniz? Bunların hepsini kendinize sormanız lazım. iPad'den ne bekliyorsunuz? Apple iPad serisine baktığınız zaman 4 tane farklı grup göreceksiniz. Bunlardan ilki iPad Pro. Zaten benim de şu an elimde tuttuğum 11 inçlik iPad Pro'm, 2018 iPad Pro. Hala bunu kullanıyorum ve inanılmaz memnunum performansından. Hiçbir sıkıntısı yok performansında. Mesela bunun da 2020 modeli var şu an Apple'ın sitesinde ama değiştirmeme gerek yok çünkü her şeyle bana yetiyor. Böyle bir maceraya girecek değilim, özellikle de inanılmaz pahalıyken bu cihazlar şu anda. iPad Pro'nun önündeki Pro kelimesi işte profesyoneller içinmiş gibi bir izlenim veriyor ama asla öyle değil. Bu kelime sadece ben bu serinin en iyisiyim, en pahalısıyım ve en iyi özelliklere sahip olanıyım demek için ama bu ihtiyacınız olduğu, buna ihtiyacınız olduğu anlamına asla ve asla gelmiyor. iPad Pro'ya sadece çok spesifik, çok ağır işler yapacak, yani bir bilgisayarmış gibi kullanacak olan kullanıcılar belki sahip olmak isteyebilirler ama herhangi bir öğrenci için hiçbir ek katkısı olmayacaktır bu iPad Pro'nun. Gelelim serinin ikinci iPad'ine, iPad Air. Dünkü etkinlikte de tanıtılan yeni iPad'lerden bir tanesiydi. 4. nesil olarak geldi. Neredeyse Pro'nun aynı dizaynı var kendisinde. Yeni iPad Air'ın bir önceki nesil iPad Air'e göre en önemli avantajı ikinci nesil Apple Pencil'ı desteklemesi ve Magic Keyboard sisteminin aksesuarının yeni iPad Air'de çalışabilmesi. Özellikle klavye kullanıp işte Word'de ya da PowerPoint'te bir yerde yazı yazmak isteyenler bu aksesuarı çok rahat kullanabilir. Yeni iPad Air'e baktığım zaman iPad Pro'nun kopyasını görüyorum aslında. Yani bütün özellikleri birbirine çok benziyor, çok yakın ama 3 tane birbirinden ayırıcı noktası var ayrıntılı bakarsanız. Bunlardan bir tanesi ekran yenilenme hızı. iPad Air'de daha düşük yenilenme hızı var. 60 Hz civarında ama iPad Pro serisinde bu 120 Hz'de. İkinci önemli farkı kamera sistemi. Tek kamera sistemi var iPad Air'de ama 2020 iPad Pro serisinde iki kamera sistemi var. İşte bir tane geniş açılı, ultra geniş açılı lens var. Bir tane de normal geniş açılı lensi var. Ama bilmiyorum ki iPad'i fotoğraf çekmek ya da video çekmek için kullanacak ya da bu amaçla alan kaç kişi vardır. Üçüncü fark da iPad Pro'da LiDAR sisteminin olması, lazer sisteminin olması ama iPad Air'de bunun olmaması.
Bilmiyorum, hani sanal gerçeklikle ilgili bir uygulama geliştirmek istiyorsanız ya da bunu kullanmak istiyorsanız evet, Pro'nun avantajı olabilir ama gene birçok öğrenci için seçim yaparken göz önünde bulundurmayacakları bir özellik olduğunu düşünüyorum bunun. Sonuç olarak ikisi arasında kaldığımızda ipad Air bir öğrenci için çok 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 yeterli gibi gözüküyor. Bunun dışında Pro'ya bence çıkmaya gerek yok. Şimdi gelelim bence öğrenciler için bu serinin yıldızına. Üçüncü seçeneğimiz olan 8. nesil iPad. Bu bence birçok öğrencinin, hatta bu videoyu izleyip iPad alacaklarının %90 belki de 95'inin tercih etmesi ve alması gereken iPad. 10.2 inçlik tek versiyonu var bu iPad'in. A12 işlemciye yükseltildi. Çok iyi bir işlemci performansı ve çok iyi bir grafik performansı olacaktır bu iPad'in. Ve özellikle de birinci nesil Apple kalemin Pencil desteğinin olması nedeniyle de zaten öğrencilerin vazgeçilmez aksesuarlarından bir tanesi olacak. iPad Air ve 8. nesil iPad'i karşılaştırdığımız zaman gözümüze çarpan bazı farklar var. Bence bunların hepsi önemsiz farklar öğrenciler için. Bunlardan bir tanesi ekranının birazcık daha küçük olması ama 10.2 inç gayet taşınabilir, gayet portatif ve güzel bir ekran boyutu bence. İkinci özellik ekran çözünürlüğünün birazcık daha düşük olması iPad Air'e göre. Gene bence önemsiz çünkü çok güzel, gayet renkli, canlı bir ekranı var 8. nesil iPad'in de. Üçüncü fark işlemci hızının birazcık daha düşük olması ama bunu tekrar vurguluyorum. Böyle bir hata yapmayın. A12 işlemci de size yıllarca çok iyi bir performans sağlayacak işlemcidir. A14 alayım, işte A12Z olsun, X olsun, bilmem ne olsun muhabbetine girmenize gerek yok öğrencilik hayatında. İşte 4K video editlemiyorsanız gene daha önce söylediğim gibi hiçbir fark olmayacaktır. Diğer bir özellik değişik olan aralarında iPad, 8. nesil iPad sadece birinci nesil Apple Pencil desteği var. Ama dediğim gibi gayet yeterli, gayet güzel bir aksesuar o da. İkinci nesil olmasının çok belirgin. Bu magnetik tutunma özelliği dışında çok önemli bir farkı olmayacaktır. Bence iPad seçerken çok üzerinde durulması gereken bir özellik değil bu. Diğer bir fark da Magic Keyboard iPad Air'da çalışırken iPad 8. nesilde çalışmıyor ama Smart Keyboard hala çalışmaya devam ediyor. İşte klavye kullanmak isteyen insanlar için Smart Keyboard seçeneği hala masada duruyor. Arzu ederseniz bunu da aksesuar olarak alabiliyorsunuz. Son olarak da iPad mini bence artık burada seçilmemesi gereken iPad'lerden bir tanesi. Ekran boyutu çok küçük, 7.9 inç. Hani derste not alırken, kitap okurken, organizasyon yaparken bence ekran boyutu küçük kalacaktır. Bu yüzden 8. nesil iPad ile gitmek daha bence güzel. 8. nesil iPad ve iPad mini arasında çok ciddi bir fark yok ekran boyutu dışında. iPad mini de 1. nesil Apple Pencil'ı destekliyor. Fiyat performans oranına baktığınız zaman aslında bence burada son karar, benim kişisel tercihim 8. nesil iPad. Bu videoyu izleyen ve öğrencilik hayatında, eğitim hayatında Apple Pencil'la beraber bu cihazları kullanmak isteyen arkadaşlar için. Notunuzu güzel bir şekilde tutarsınız. Kitabınızı PDF ya da başka formatlarda güzel bir şekilde yükler, slaytlarınızı üzerine isterseniz not alırsınız. Film izlersiniz. Multimedya özelliği olarak bence aralarında hiçbir fark yok. Hepsinin ekranı mükemmel, hepsinin renkleri inanılmaz canlı ve sizi bu konuda tatmin edecek olan cihazlar aslında hepsi. Şimdi gelelim son belirleyici olan bütçeye. 9000 liralara da çıkabilirsiniz, 10.000 liraya da yaklaşabilirsiniz ama 4000 lirayla ya da 3000 küsür lirayla da kendinize çok yetecek ve yıllar boyunca kullanabileceğiniz iPad alabilirsiniz. Apple çok uzun yıllar boyunca yazılım desteği ve güvenlik desteği veriyor cihazlarına. En az 5-6 yıl boyunca güvenle ve tüm Apple desteğiyle beraber cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Bence çok önemli bir avantaj olacak. Bu cihazlarınız her yıl aslında işletim sistemiyle beraber, güncellemelerle beraber yenilenmiş olacak yazılımsal olarak. Apple'ın sitesinde şu an bir kampanya da var. Özellikle üniversite öğrencisi olduğunuzu gösterirseniz Apple size iPad aldığınız zaman yaklaşık 1000 lira civarındaki AirPods'u kendisi veriyor. O Bluetooth güzel kulaklığı ben de kullanıyorum. Gayet pratik ve ses kalitesi de çok yüksek olan, güzel olan bir cihaz. iPad alacağınız zaman Apple'ın kendi sitesinden eğer bunu yapıyorsanız şunu yapmayı unutmayın. Öğrenci arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ya da asistan, üniversitede çalışan kişiler için. Üniversite için alışveriş yapın diye, eğitim için diye bir seçenek var. Bu sekmeden alışveriş yaparsanız öğrenci olduğunuz için ekstra indirim alacaksınız. Mesela burada sadece bir örnek vereyim. iPad 8. nesil almaya karar verdiniz. 4000 liraydı 128 GB'lık versiyonu hatırlarsanız. Şimdi burada seçim yaptığımız zaman 3819 liraya düşüyor fiyatı. Neredeyse 200 liraya yakın bir indirim de aslında kazanmış oluyorsunuz ve gene AirPods'u hediye olarak alıyorsunuz. Bunda hiçbir problem yok. Bunu kullanmayı arkadaşlar unutmayın alışveriş yaparken.
Umarım bu video yararlı olmuştur. Ben iPad'den ve teknolojiden konuşmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü her gün içli dışlı olduğum şeyler ve sürekli kullandığım ürünler bunlar. Sizlere de en doğru ve işinize yarayacak tercihi yaparken en yönlendirici güzel bilgileri vermek istedim bu videoda. Umarım bunu başarmışımdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.